Hem il başkanımızın şahsında hem de ilçe başkanımızın şahsında geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bu sel felaketinden hemen sonra genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz e, sel felaketinden etkilenen yerlere gelerek incelemelerde bulundular. Bugün de biz Ankara milletvekillerimizle, genel başkan yardımcımız, parti meclisimiz, e, Sarıyer Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın danışmanlarıyla buradayız. Hem teknik olarak neler yapılabilir e, hem de afete müdahale edildikten sonraki süreçte vatandaşın mağduriyetlerinin giderilmesi ve taleplerinin giderilmesiyle ilgili İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin danışmanları ve Sarıyer Belediye Başkanımız da burada. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ben Elazığ depremini yaşamış bir milletvekiliyim. Bir afet yaşandıktan sonraki sürecin toplum üzerinde yarattığı psikolojik baskının, korkunun etkilerinin olduğunu iyi bilen birisiyim. Ama burada Elazığ'da gördüğüm tabloyu görüyorum. Devlet burada. Yani devlet derken yalnızca hükümeti kastetmiyorum. Parti ayrımı yapmaksızın bütün siyasi partilerin, demokratik kitle örgütlerinin, bütün belediyelerin burada olması önemli. Mesela şu anda birçok noktada İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ve eski genel müdürlüğümüzün makineleri çalışıyor. İşte baktığınız zaman D S İ Genel Müdürlüğü'nün, bölge müdürlüğünün makineleri çalışıyor. Ama Sayın İl Başkanımızın da dediği gibi burada önemli olan yaşanan felaketten sonra müdahale değil, yaşanmadan, felaket yaşanmadan müdahale edilebilir olması, can kayıplarının engellenmesi, maddi ve manevi kayıpların engellenmesi, ona yönelik teknik çözümlerin bulunması daha önemli. Tablo şu, yani afet bölgelerinde hep görüyoruz. Kent kültürünün gelişmemiş olması, kentin yalnızca ranta dayalı planlanmış olması, teknik edanlı adamların ve teknik kadroların yatırımlara ve planlamalara müdahale etmemesinden kaynaklı. Yalnızca görsel bir görüntü için şehir planlandığı zaman ne yazık ki böyle tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Ben geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
İnşallah bugün gidiyor, yakında
Abi anahtar
Dikkat edin, parası çok yığınak, yığınak olmuyor. Hemen dikkat edin. Ramp olması lazım yani.
İşte burada yerinde gelip baksana.
Baş, başarılacak inşallah.
Neyse, sonuç itibariyle önemli olan daha fazla hasar olmadan, can kaybı olmadan atlatmak. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.